Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle C S G O'da sol el challenge yapacağız ar- arkadaşlar. Bakın silah şu anda sol elimde. <clears throat> Ee, bakalım böyle nasıl oynayacağız. Ee, bakalım yani. Mirage haritasındayız. Bakalım nasıl oynayacağız böyle. Ben hiç oy bana hiç oynayamam gibi geliyor. Çünkü ee, ben sağ elimi kullanıyorum genelde. Yani oyunun sesini biraz kısayım arkadaşlar. Bana hiç oynayamam gibi geliyor. Çünkü ben sağ elimle oynarım genellikle. Ya öldürdü o adamı ya. Ama sol elle de oynamak güzel gibi yani. Şöyle bakınca alışmak lazım yani. Alışmak lazım birazcık da yani. Hmm, bakalım nasıl olacak sol elle oynamak. Evet. Evet, bonus silah A K şu anda. Hadi bakalım. Abi ya. Burada da nereden adam geldi hiç belli olmuyor yani. Şuradan gelebilir. Adam yok şu anda beyler yani. Abi bak işte nereden adam geldi belli olmuyor. E, gidiyorsunuz adam önünüzde falan spamlanıyor. Abi çok kötü bir şey bu sol elle oynamak yani. Sen hiç oynayamıyorsunuz yani. Çünkü ben solağım. O yüzden hiçbir sağım. İşte anladınız mı? Ben sağ elimi kullanıyorum. Her şeyde sağ elimi kullanıyorum yani. A- Sağ ayağım. Öyle yani. <laughs> Abi, of. En sevdiğim şey arka şey arkacılık yapmak. Abi sol elle basılmıyor ki. Basıyorsun gitmiyor gibi geliyor ya. Çok değişik bir şey. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Beni desteklemek istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bir de eğer şey, şey de yapabilirsiniz. Videoyu e, paylaşabilirsiniz sosyal medya hesaplarınızda ki kanalımız gelişsin yani. E, bütün yorumlara cevap veriyorum. Kötü yorum kötü yorum atanları yani kanaldan engelliyorum arkadaşlar. Yani çünkü küfüre gerek yok yani. Küfür etmeyin zaten engellemem ben. Merak etmeyin yani. Mesela eleştiri yazın mesela. Ee, mesela nasıl desem, Ee, mesela kaliteli bir YouTuber değilsin yazın mesela. Asla engellemem sizi. Çünkü bu sizin görüşünüzdür yani. Bu öznel bir şey yani. Ee, mesela öyle yapıp da sizi engelleye engellemek benim şeyim değil yani. Hakkım değil. Çünkü yani siz orada beni eleştirmişsiniz ama bilmem ne yaptım, bilmem ne yaptım, niye bu kadar kalitesizsin, velet melet yazarsanız engellerim arkadaşlar. Yani çünkü gerek yok böyle şeylere. Yazın hiç kaliteli bir YouTuber değilsin, videolarını hiç beğenmiyorum ya. Tamam, eyvallah yani bir şey demem. Abi bak biraz da lagım var. Abi gel gel gel. Gel bıçak atacağım. Ya abi ben atacağım ulan. Ugh. Arkadaşlar bir de e, hangi tarz videolar gelmesini istiyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Mesela Minecraft çekebilirim. Minecraft'ı yaklaşık bir üç dört ay önce bıraktım ama yani cidden çok iyi oynardım Minecraft'ı. üç dört ay önce bıraktım Minecraft'ı. Ama hala oynayabileceğimi düşünüyorum yani. Mesela P V P'm süperdir. İsterseniz şey de çekebilirim. Ee, biliyorsunuz yeni sürümü çıktı Minecraft'ın bir on. Ee, bir onun şeyini de çekebilirim. Ee, Survival'ını da çekebilirim. İsterseniz arkadaşımla çekebilirim yani iki kişi. İsterseniz tek de çekebilirim. O fark etmez. Ama bence tek çekmek daha iyi olur gibime geliyor benim. Biraz drop girebilir, kusura bakmayın arkadaşlar. Sol elle cidden oynanmıyor ya. Ciddi oynanmıyor. Abi oyun kasıyor niye sen sol elle oynayınca? Of, adam şuradan mı? Of. Video heyecanından dolayı zaten hiç oynayamıyorum. Kusura bakmayın. Şuna bir bıçak atıyorum. Of be. Aslında sol elle sprey daha güzel yapılıyor da. Bilmiyorum yani ben oynayamıyorum. Arkacılık. Aa, arkacılık. Bunu taramak çok güzel oluyor. Rastgele ölür söylüyor adam. Hiç vuramamışız vay be. Neyse hadi bakalım. Bir dakika kaldı ve biz daha sıralamanın içinde değiliz. Çünkü sol elimizle oynuyoruz.
Arkadaşlar yani bu arada yeni serimiz işte bu challenge oyunları. Bir dahaki videodan yani bir dahakine ne çekeyim yorumlara yazabilirsiniz. Mesela bir dahakine atıyorum. En yüksek hassasiyetle oyna yazın. Oynarım. Yani sıkıntı yok. Bir de arkadaşlar mesela hangi seriler gelmesini istediğinizi yazabilirsiniz. Mesela atıyorum şu seriyi çek. Seri çek dersiniz yazarım yani sıkıntı yok. Yeter ki siz isteyin. Mesela You-, YouTubers Life çekebilirim. Var mesela oyunda. YouTubers Life. Ya da, e, işte istediğiniz oyunu yazın. Belki çekebilirim. Zaten Minecraft derseniz kesin çekerim de. Şurayı da yapılmıyor. Yapılıyor da işte. Bazen yani mermi kontrol edemiyorsun şöyle. Ah be.
Thanks for game, guys.
Good job, team.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.